İstanbul Haliç'teyiz. Avrupa Şampiyonası'nın yapılacağı parkurdayız. dokuz kişiyle gerçekleşmiş kampın sonrasında nihai iki kız iki erkek sporcuyu belirledik. on sekiz yirmi üç Ağustos tarihlerinde sporcularımızla birlikte Avrupa Şampiyonası'nda ülkemizi temsil edeceğiz. Kadroya giren giremeyen her sporcu bizim için bu yarışta veya gelecek adına çok büyük ümit vaat etti. Ee, geçtiğimiz Avrupa ikincisi olmuştuk Monaco'da. Bu yıl ise hedefimiz şampiyonluk. İnşallah şampiyonluğa burada ulaşacağız ve ülkemize bu zaferi armağan edeceğiz.
Optimist Avrupa Takım Şampiyonası öncesi sondan bir önceki kampımızı tamamladık. Takımı belirledik. Bu kampta oyun formasyonları, oyun kuralları ve taktiksel antrenmanlarımız oldu. Takım haline dönüştük. Şu an kendi sularımızdayız. Üzerimizde sorumluluk daha fazla. İnşallah yirmi üç Ağustos'ta hep birlikte burada şampiyonluğu kutluyor olacağız.
Bu kamp çok verimli geçti. Kurallarla birlikte yeni stratejiler geliştirip öğrenmiş olduk. Takım şampiyonası için de çok heyecanlıyız. Ülkemizi iyi bir şekilde temsil edip şampiyon olacağız.
Milli takım kampındayız. Takım yarışı çalışıyoruz bu kampta. Takım yarışı için pozisyonlara, starta dair her şeye çok önem verdik bu kampta. Çok çalıştık. Ee, inşallah Avrupa Takım Şampiyonası'nda bu çalışmalarımızın karşılığını alacağız. Türk bayrağını kürsünün en üst tepesinde dalgalandıracağız.